Şu hallere bak ya. Paçoz. Basit şey.
Ferhat, hadi bana iyi haberler ver.
Bekri abi, sana güzel haberle geldim. Cengiz Han'ı yakaladık, kulübe götürüyoruz.
Aslanım benim. Helal olsun sana. Tamam. Ben de birazdan hazırlanıp çıkıyorum. Bak şimdi keyfim yerine geldi işte.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Öğleden sonra doktor gelecek, pansuman yapacak. Sonra da serumun var, dinleneceksin.
Muteber, Cengiz Han yakalanmış.
İyi, ne güzel. Benim için senin sağlığından daha kıymetli hiçbir şey yok.
Devrim, günaydın kızım.
Günaydın.
Günaydın.
Oturmaz mısın bizimle?
Yok, işim var benim, çıkmam lazım.
Devrim, biz bunu konuştuk. Ortalık epey karışık. Aklım sende kalmasın.
Sude'ye gidiyorum ben. Adresi biliyorsun. Dizersin kapıya adamlarını.
Kızım, arkadaşım bize gelsin görüşmek istiyorsan.
E az önce duydum. Ferhat yakalamış adamını. Bu kadar mahkum hayatı yeter.
Devrim, Devrim hiçbir yere gitmiyorsun.
Tamam.
Devrim!
Tamam, sakin ol. Tamam, gel. Gel şurada dinlen biraz hadi.
Muteber, ben ölümden döndüm. Ben ölümden döndüm. Kızımın kalbi şu kadar yumuşamadı bana. Ne yapacağım?
Alo Devrimci.
Sude, bizimkiler ararsa sakın bozma, seninleyim diye biliyorlar.
Neredesin ki? Ne yapıyorsun?
Kıyameti koparmaya gidiyorum ben.
Allah Allah.
Çekilsene ya.
Cengiz Han Bey,
Neden yaptın bunu Ferhat? Niye ailemi kurtardın? Neyin peşindesin sen?
Sen şimdi bunları boş ver. Kendini Bekri abinin elinden nasıl kurtarırsın onu düşün. Sana bir fikir vereyim. Başka bir planın varsa geç olmadan söyle, nedametin olsun.
Orası Bekri ile benim aramda.
Vazgeçmem diyorsun yani.
Bilmediğin çok şey var Ferhat.
Benim bilmediğim tek şey senin arkanda kimin oldu.
Onu Bekri'ye sor. Ama her şeyi söylemez değil mi sana?
Cengiz Han.
Abi.
Söyle. Ne işi varmış oğlum burada? Şu bandı al, ağzını bantla. Sesini çıkartmasın. Hoş geldin.
Hiç hoş gelmedin Ferhat.
Dünya tersine mi döndü? Sen buralara gelmezdin pek.
Birilerinin dünyası tersine dönmek üzere ama.
Ne bunlar? Kim verdi bunları sana?
Nerede o şarkıcı bozuntusu? Sen mi ayarladın onu babama?
Saçmalama Devrim.
Sen annemin yüzüne nasıl bakabiliyorsun? Artık başka işler de mi yapıyorsun? Ağır adamları hafif kadınlar mı buluyorsun?
Lafını bil. Kendine gel.
Babam dua etsin ki kurşunlandı. Yoksa bu rezalet benim annemin önüne düşecekti Ferhat. Vereceksin bana o aşiftenin adresini. Yoksa ben ya ona burada hesap sorarım ya da burayı yangın yerine çeviririm.
Ne yapacaksın Devrim? Öylesine bir şey için annenle babanın yuvasını mı yıkacaksın?
Hiç öylesine bir şey gibi görünmüyor ama.
Karışma bu işe.
Karışacağım Ferhat. Sen de bana o kadının adresini vereceksin.
Devrim büyü. Büyü artık.
Nefret ediyorum ya. Babamdan da iki yüzlülüğünden de nefret ediyorum.
Seni anlıyorum. Ama bu iş seni de beni de aşar.
Ferhat sen ne diyorsun ya? Burada benim annem söz konusu.
Annen senin bu halini görse emin ol çok daha fazla üzülür. Çünkü biliyorsun, Muteber Vezirliği, Devrim Vezirli'den başka hiçbir kadın yıkamaz.
Yok, bu böyle olmaz. Ben onların el ele göz göze aşk yaşamalarına müsaade edemem.
Tamam. Dayanamıyorsan git babanla kozlarını paylaş. Git konuş onunla.
Kolay gelsin.
Sağ olun Dilara Hanım.
Ee, eşyalarımı almaya geldim de patron burada mı?
İçeride Dilara Hanım.
Bunu bildiğimi babam bilmeyecek. Metresini öğrendiğimi de duymayacak. Ben o kadına ne yapacağımı düşüneceğim.
Ben böyle bir şeyi babandan saklamam.
Saklarsın sen. Aynı bizi sakladığın gibi.
Devrim, bak çok üstüme geliyorsun.
Yalan mı? İşine gelince keyfine göre hareket edebiliyorsun demek ki.
Patroncuğum. Ay pardon, ben misafirin olduğunu bilmiyordum. Ben birkaç eşyamı almaya geldim. Bir de sana da Bekri'ye sorayım dedim. Nasıl?
Devrim. Dilara, Devrim. Tanıştırayım sizi.
Aa! <laughs> Bekri Bey'in kızı <laughs> değil mi? Merhaba, nasılsınız?
Devrim hadi. Yolcu edeyim seni.
Gerek yok. Dua et Ferhat.
Ben yanlış bir şey demedim. Ama yani bu elimi sıkmamalar, kaba kaba tavırlar falan. Ne o, bir de giderken bir şeyler mırıldandı.
Yabani biraz. Seninle alakası yok.
İnşallah. Ben de bir an çünkü acaba bizi biliyor mu diye endişelendim, böyle buz kestim.
Problem yok.
Tamam.